Yeni ünitemizde devam ediyoruz. Elektrostatik ünitesi. Ortaokuldan çoğunuz hatırlıyorsunuz. Bu ünitede elektrik yüklerini inceleyeceğiz. Yüklenme çeşitlerini konuşacağız. Elektroskop konuşacağız. Elektriksel kuvvetler konuşacağız. Elektrik yükleri. Elektrostatik durgun elektrik yüklerini, bu yükler arasındaki etkileşmeyi inceler. Doğada bulunan en küçük yük elektronun yükü kabul edilir. Bir elektronun yüküne elementer yük denir. Birim yük denir. Bir elektronun yükü klon cinsinden 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19 klondur. Yani elementer yük de yük miktarı birimidir. Klon da yük miktarı birimidir. Ama SI sisteminde yük miktarının birimi klondur. Bu çevirmeyle ilerleyen yıllarda daha çok karşılaşacaksınız. Gençler, nötr cisimler vardır, eksi yüklü cisimler vardır, artı yüklü cisimler vardır. Nötr cisim bir atomdaki eksi sayısı artı sayısına eşitse o cisim nötrdür. Elektron eksi yüklüdür. Elektron alan eksi yönünden zengin olur. Son durumda eksi yükle yüklenmiş olur. Elektron veren eksi fakiri olur. Eksisi kalmadığından bünyesinde artı fazlalığı olur. Yani elektron veren son durumda artı ile yüklenmiş olur. Elektron alan son durumda eksi ile yüklenmiş olur. Atomların elektron alıp vermesi olayı elektriklenme olayıdır. Şimdi elektriklenme çeşitlerini göreceğiz. Temas ile elektriklenmeler olabilir, etki ile elektriklenmeler olabilir. Temas ile, sürtünme ile elektriklenmeler, dokunma ile elektriklenmeler. 1. Sürtünme ile elektriklenme. En sık verilen örnekler. İlk başta nötr olan yün kumaşa nötr plastik bir çubuğu sürtersek. Şuralar kimyanın konusu. Elektronun bir bağlanma enerjisi vardır. Kimin bağlanma enerjisi zayıfsa ondan kolay elektron kopar ve elektron zıplar. Şöyle denk geliyormuş yün kumaş ve plastik örneğinde. Elektronlar yünden plastiğe geçiyormuş. Diyelim ki 5 tane elektron geçti. İlk başta nötrdü, eksi sayısı artı sayısına eşitti. İlk başta nötrdü, eksi sayısı artı sayısına eşitti. 5 tane elektron gitti. Elektron fakiri oldu. Bünyesinde artı fazlalığı kaldı. O zaman son durumda sürtünme sonrası artı 5 ile yüklenmiş olur. Elektron yönünden zenginleşti. Son durumda eksi 5 ile yüklenmiş olur. Yün ve plastik örneğini konuştuk. Şu örneğimizde var. İlk başta nötr olan ipek kumaşa nötr cam çubuğu sürtelim. İlk başta eksi sayısı artı sayısına eşitti ipekte. Eksi sayısı artı sayısına eşitti camda. Bağlanma enerjileri şöyle denk gelirmiş. Camdan ipeğe elektron geçişi olurmuş. Diyelim ki ben sayıları sallıyorum. 10 tane elektron geçsin.
Eksi fakir oldu cam. O zaman son durumda sürtünmeler sonrasında artı 10'la yüklenir. Eksiler geldi. O zaman son durumda eksi 10Q yük miktarıyla yüklenmiş olur. Sürtünme ile elektriklenmede dikkat etmen gereken bilgiler var yorum sorularında. Sürtünme esnasında mantık şu. Birinden diğerine elektron geçişi olacağından sürtünme sonrası cisimler zıt cinste yüklenmiş olurlar ama doğada yük miktarı korunacağından yükleri miktarca eşit olur. Yani ne olur biliyor musunuz? Sürtünme sonrasında biri eksi 5 ile yükleniyorsa diğeri artı 5 ile yüklenir. Biri eksi 10 ile yükleniyorsa diğeri artı 10 ile yüklenir. Yani sen birbirine sürtünen cisimleri sürtünme sonrasında hocam biri eksi 12 yüklendi, biri artı 10 yüklendi diyemezsin. Elektron geçtiğine göre 10 tane eksi buna geldi, 10 tane eksi bundan gitti. O zaman son durumda yüklerinin işareti zıt oluyor ama miktarca ikisi de 10 oluyor. İkisi de 5 oluyor. Yorum sorularında karşılaşınca ne demek istediğimi daha güzel anlayacağız. Şimdi 2. Dokunma ile elektriklenme. Birbirine dokunan sistemlerde toplam yüke bakacağız. Örnek çözünce çok rahat anlayacaksınız. Toplam yükü cisimler kapasiteleri oranında, yani taşıyabileceği yük miktarı oranında paylaşırlar. Dokunma sonrası cisimlerin her ikisi de artı yüklenebilir, her ikisi de eksiyle yüklenebilir, her ikisi de nötr olabilir. Şimdi düşünelim. Dokunma öncesi iletken yüklü kürelerimiz olsun. R1 yarıçapında, R2 yarıçapında. Q1 ilk yükü vardı, Q2 ilk yükü vardı. Gençler birbirine dokundurduk. Dokundurduğumuzda buna iletken bir sistem olarak bakarsın. Şu olasılıklar var değil mi? Diyelim ki yükü artı 5 eksi 5. Q toplam ne oldu? 0. Paylaşacak eksi artı fazlalığı var mı? Yok. Dokundurdum, ayırdım. O zaman son durumda ikisi de nötr olabilir. Şöyle olabilir. Eksi 20 artı 5. Q toplam ne olur? Eksi 15. Eksi 15'i kapasiteleri oranında paylaşırlar. Diyelim ki birisi eksi 10 yük alır, birisi eksi 5 alır gibi. Yani dikkat etmen gereken şu. Toplam yük eksi çıkarsa paylaşacak malzeme eksi olduğundan dokunma sonrası ikisi de eksi yüklenebilir. Veya artı 20 Eksi 5. Q toplam ne olur? Artı 15. Yani eldeki malzeme, paylaşılacak malzeme artı bir şey. O zaman dokunma sonrası her ikisi de artı yüklenebilir. Yani toplam malzemeye bakıyorsun. Toplam yük sıfırsa her ikisi de nötr olur. Ama toplam malzeme artı ise her ikisi de artı yüklenir. Toplam malzeme eksi ise her ikisi de eksi yüklenir. Dokunma sonrasında 1 eksi 1 artı asla olamaz. Dokunma ile elektriklenmenin mantığı böyle değildir çünkü. Şimdi dokunma sonrası yükler formülle de bulunabilir ama örnek çözdüğümde çok daha net anlayacaksınız. Çoğu öğrenci bunu kafadan işlemlerle yapabiliyor. İlk başta yükleri Q1, Q2 idi. Dokunma öncesi yük miktarları, yarıçapları birbirine dokundurdum, ayırdım. Son yükü Q1 üssü. Son yükü Q2 üssü. Yani üzerine üssü işareti koyduğumda dokunma sonrası yük miktarları demek. Formülle şöyle bulabilirsin. Birinci kürenin dokunma sonrası yük miktarı. Toplam yükü toplam yarıçapa bölersin. Birinci kürenin yarıçapıyla çarparsın. Aynı mantığı ikinci küreye de uygulayabilirsin. İkinci kürenin dokunma sonrası yük miktarı. Toplam yükü toplam yarıçapa bölersin. R2 ile çarparsın. Bir tane örnek çözelim şimdi. K küresi var, yarıçapı 2R, ilk yükü artı 6Q. L küresi var, yarıçapı R, ilk yükü eksi 9Q. 2R yarıçaplı artı 6Q yüklü iletken K küresi ile R yarıçaplı eksi 9Q yüklü iletken L küresi birbirine dokundurulup ayrıldıktan sonra son yükleri ne olur? Gençler, kürelerin paylaşacağı yük miktarı kapasitesi yarıçapıyla doğru orantılıdır. Yani yarıçapı R olan toplam yükün bir katını alıyorsa yarıçapı 2R olan toplam yükün iki payını alır. O zaman birbirine dokundurdum, bir sistem oldu. Toplam yüke bak. Toplam yük artı 6 eksi 9 daha ne olur? Eksi 3. Eksi 3 toplam yükü kapasitelerine göre, yani yarıçaplarına göre paylaşırlar. K'nın yarıçapı 2R, 2 kat kapasitesi var. L'nin yarıçapı R, 1 kat kapasitesi var. Eksi 3'ü 2 kat kapasitesi olduğu için eksi 2'sini bu alır. 1 kat kapasitesi olduğu için eksi 1'ini bu alır. Son durumda bence sağlamasını yapın. K'nın dokunma sonrası yükü eksi 2Q. L'nin dokunma sonrası yükü eksi 1Q. Toplam yük ne olmuş paylaşım sonrası? Eksi 3 olmuş. Bak, eksi 3 vardı. Toplam yük eksi 3 çıktı. O zaman paylaşım sonrasında da toplam yükü korudun. O zaman soruyu doğru çözdün demektir.
Bir örneğimiz daha var. Kitabınızdaki soru. Tavana yalıtkan iplerle asılmış yüklü KLM iletken kürelerinin yük miktarları sırasıyla artı 4. L'nin yük miktarı artı 1. Yarıçapları sırasıyla 2R, R, R. K küresi önce L'ye. Birinci işlem bu. Sonra M'ye dokundurulduğunda K'nın son yükü eksi 2Q olduğuna göre L küresinin başlangıçtaki yükü QL nedir? Bize diyor ki birinci işlem KL'yi dokundur. KL'yi dokundurup ayırdık. Dokundurup ayırma sonrası K üssü yüklendi, L üssü yüklenmiş olur. Bu K üssü olan yeni yük miktarını götür M'ye dokundur. Yani ikinci işlem K üssü yüküyle M'nin yükünü birleştir. Şimdi burada sondan başa doğru gidelim gençler. Son durumda yükü eksi 2Q oluyor diyor. Yani K üssü dokundurdum ayırdım. K iki kez dokunma ile elektriklenme yaşadı. M daha ilk kez dokunma ile elektriklenme yaşadı. O zaman K'nın ikinci durum yüklenmesi M'nin ilk durum yüklenmesi olacak. K'nın iki kez dokunup ayırmalar sonrası son yükü ne demiş? Eksi 2Q demiş. Bunun yarıçapı 2R, 2 kapasitesi var. Bunun yarıçapı R, 1 kapasitesi var. O zaman dokunma sonrasında 2 kapasiteli olan eksi 2 ile yükleniyorsa 1 kapasitesi olanın neyle yüklenmesi gerekir? Eksi 1 ile. O zaman toplam yükün eksi 3 mü gelmesi gerekir? Toplam yük eksi 3 kimlerden gelir? K bir dokunma sonrası ve M'nin ilk halinden gelir. Değil mi? O zaman K bir dokunma sonrası ve M'nin ilk artı 1 yükü. Bu ikisinin toplamı ne olmalıymış? Eksi 3 olmalıymış. O zaman K'nın ilk dokunma sonrası yükü ne olmalıymış? Eksi 4 olmalıymış. Sondan başa gidiyorum. K'nın ilk dokunma sonrası yükü eksi 4 olmalıymış. Bu bilgiyi biliyorum. K'nın ilk dokunma sonrası yükü, L'nin ilk dokunma sonrası yükü. 2 kapasite eksi 4 paylaşmışsa 1 kapasite eksi 2 paylaşmıştır. O zaman ne kadar Q toplam vardır bu dokunmada? Eksi 6. Eksi 6 Q toplam nelerden gelmiştir? K'nın yüküyle L'nin yükünden gelmiştir. Artı 4 ile L'nin yükü Ne olmalıymış? Eksi 6 olmalıymış. Toplam yük eksi 6 olmalıymış. Artı 4 ile neyi toplarsam eksi 6 olur? Eksi 10'u. O zaman L'nin ilk yükü eksi 10 olmalıdır. Sana dokunma ile elektriklenmede sorulabilecek en uzun soru tarzı budur. Durdurup dinlerseniz, defterinize yazarak çözerseniz daha güzel anlarsınız. Devam edeceğiz konulara.